Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Freddy Fazbear Pizza Simulator'e devam edeceğiz. Huh. Evet. Bu kataloğu bitirdim. Tamam mı? <clears throat> Şimdi baylar. Vallahi ben ne yaptım? Gittim. O önceki videodan sonra ben bunun devamını çekmem dedim. Tamam mı? Sonra dedim geri hadi çekeyim dedim. Ama ben o kayıttan sonra bir sürü şey yapmıştım zaten. Canım sıkıldığında ara sıra oynuyordu, açmıştı. Şimdi bakın ben ne yaptım, gittim. İşte şey yapmıştım, gittim şunları falan aldım. İki Rockstar, iki demişim pardon, bir tane Rockstar animatroni almıştım. Bir tane. Ve ne giyindiğim için de hadi geri video çekeceğim. Bunların hiçbirini dikmeyeyim. Kalsın böyle demiştim. 100 lirayı nereden aldım? Geceye girmiştim bir tanesine de. Neyse şunları dikelim. Yani hiçbir şey dikmedim ben video çekeceğim için. Geri vazgeçmiştim. Ana şey geldi lan. Ha doğru. Ha işte ödüller falan varmış. Ve ben bunu şimdi biliyorum. Ne saçmalık. Ne kadar şapşalım. Neyse. Bekleyin şunları da dikelim. Şöyle. Bir tane de Rockstar. Heh, tamam oldu. Bonnie burada dursun. Bonnie abimiz çok havalı duruyor. Ben bunları da aldım. Yani her şeyi aldım ben. Buradaki. Dur bekle, şu işe yaramaz herifleri kaldıralım. Bunlar gelsin onların yerine. Oldu. Dur şunu da kaldırarak onun yerine koyalım. Baba buzu. Çok havalı. Tamam, bir tane şu yapayım öylesine. Tamam pekala. Ne giyindiğim için de şu olması lazım. Aynı yine sponsorluk işte. Ben sponsorluk kabul etmedim. Direkt geceleri falan girdim. Tamam başlayalım gecemize. Kaçıncı gecedeyim unuttum.
Your restaurant is now officially
Ha doğru, birinci gecedeyim. Nerede olacağım? Tam gerizekalıyım yalnız. Tam geri. İlk gece kimse gelmiyordu. Bunu biliyorum. Bu arada FNAF World diye bir oyun vardı. Onun videosu çekeceğim. Düşünüyorum. Kimsenin sevmediği FNAF oyunu, evet. Çok saçma. Neyse oyun bitti. Bitirdim direkt. Log off dedim. Çıktım.
Great job. It looks
Geç. Boş konuşuyorsun.
Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet. There is another aspect to your...
Tamam geç. Proje şeyini yapalım.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic and decrease its value. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Tamam başlıyoruz.
Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Çok gerici ya.
Document results.
Etmedin hareket. Bravo sana.
Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results.
Gittin. Hadi bay bay.
Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results.
Edeceğim mi? Etmedin. Aferin. Kuç kuçu.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Sonda istersen et zaten. Umursamayacağım. Oğlum adamın kulakları ağrıdı lan. Bizim de kulağımız ağrıdı.
Document results.
Hadi uza. Bakın şimdi izleyin.
You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage. Well done. End tape.
<laughs> Hepsini karaladım. Adamı sinirlendirdik.
Niye sessiz almışım lan ben bunu? Neyse boşver. Evet, çok iyi bir para kazancı elde ettik. Kaç lira? 1694 lirayı yaptık para. Oha. Peki hala sanırım bir Rockstar animatroniği daha alabilirim bu parayla. Ha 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 ha. Kimi alsam? Aa, indirime girmiş bu herif. Hepsini alabilir miyim lan acaba? Bu da indirime girmiş. Hiçbir şey yok. Tamam, belki param birikirse alırım. Ben Rockstar'ları almakla ilgileneceğim çünkü. Param yetti mi? Pek yetmedi. Pek yazık oldu lan. Yetseydi. Şuna da yetmemişler. Olmazsa yetmemiş herhalde. Aynen yetmemiş be. Lefty'yi alıyorum. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Çok eksikmiş para. Şunu koysak riskimiz artmadı. Güzel, artmamış. Harika. Harika bir şey bu. Artmamış riskimiz. Pekala. Sanırım o tabakları alabilirim artık. Hah. Başka indirime giren bir şey var mı? Acaba burada? Baba bu girmiş. 41 lira olmuş. Al. Hiçbir sıkıntısı yok bizim için. Şunu da al. Başka bir şey indirime girmiş mi? Şuradan da bir şey almıştım. Tek bu indirimdeymiş yani. Bu kadar mı? Burada hiçbir şey indirime. Burada her şey tek Chica indirime girmişti. Bu kadar. Burada da birkaç şey. Bu kadar yani. Pekala. Bu arada Freddy'yi aldıktan sonra rozeti alabiliriz. Buranın rozeti vardı. Sen onu alabiliriz. Yok. Lefty'yi dikmem bu arada buralara. Yani Lefty'yi buraya dikmek istemiyorum. Lefty bize sıkıntı çıkarıyor. 5 risk artıyor abi bu. Bir dakika şunu çıkar. Yani Chica'yı aldım. Neden? Ucuz diye. Ama bu pahalıya patlayacak ya atladı. Bu yaptığım şey pahalıya patladı bana. Aşırı derecede pahalıya patladı bu yaptığım şey. Bana. Pekala Lefty'yi koyduk. Şu riski azaltmanın bir yolu yok mu lan? 2 dakika ya. Bir şeyler bulsam yaparım da. Çünkü gecede sıkıntı çıkaracaklar bana şimdi herifler. Bana gecede sıkıntı çıkartmayacaklar, o yüzden korkuyorum yani. Başıma iş çıkaracaklar diye. Oğlum risk. Risk her şey risk lan. Koy şunu. Çıkart. Bunu koy. Yok, bunu koymam hayatta, biliyorsunuz. Benim biliyorsunuz. Boş ver.
Peki öyle sanırım. Çıkıyor. Her neyse. Hadi oyun oynayalım. Bir dakika. Bir dakika, ne oynasam, bir şey oynayayım bari. Şu ikisini oynayacağım bir dakika. Tamam neyse. Şunu. Tamam hadi. Playtest. Bu oyunda aşırı şeyim ben ya. Ya iyiydim de oynayamadım. Ben birkaç geliştirme yapmıştım ya işte. P 17. Neyse yine idare eder bence. Şundan oynayalım. Hadi bakalım, hadi bakalım nasıl oynayacağız. Çok merak ediyorum. Tamam şöyle yapalım. Film pizzaları vuralım işte. Hadi bakalım, hadi hadi uzayın, hadi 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 hadi. Aa, çok geriliyorum ben bunda ya. 10 tane pizza giriyor ya ben yanında bir. Tamam şimdi bu mini boss geliyor mesela lazım. Hani mini boss geliyor şu anda. Mini boss'u halledebiliriz şöyle hemencik. Minnak saldırılarımızı kullanarak. Şimdi bir 10 tane mini boss geliyor. Ama çok çok sinir oluyorum ben bu kadarına. Aa, oyun dondu. Orada oyun donmuştu. Her neyse. Şunu bir şeyini save yapalım ya. Sinir oldum. Şundan oynayalım bir tane. Ya oğlum dur ya, bir oynayamadım, hareket etmedi ya. Ya ben bu oyuna aşırı kötüyüm ya. Sinir oluyorum abi ya. Neyse tamam. Şuradan gideceğim ben. Hareket etmiyor. Araba hareket etmiyor abi ya. Uf, sinir oldum. Son anda.
Aa, sinir. Neyse boşver. Tamam, bitirdik. Güzel oldu bence. Her neyse, ben burada videoyu kapatıyorum. Canım sıkıldı çünkü. Yani canım sıkılmadı işte. Yani bu kadar yeter yani. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.